İlk bakışta Squid Game bir grup insanın hayatta kalma mücadelesi verdiği bir oyun gibi görünebilir. Ancak diziyi daha yakından incelediğimizde aslında çok daha fazlasını anlatıyor. Dizi boyunca o kırmızı ve yeşil kıyafetleri görüyorsunuz. Bunlar sadece birer renk değil, bize hayatın kırılganlığını anlatıyor. Bu, hayatla ölüm arasındaki o ince çizgiyi gösteriyor. Yeşil, hayatta kalma umudu, kırmızı ise ölümün soğuk gerçekliğidir. Maskeli insanlar. O maskelerin arkasındaki gerçek kim? O yöneticiler kim ve bu oyunu kimin için yapıyorlar? Bu ölümcül oyun gerçekten bir amacı var mı yoksa sadece zenginler için bir eğlence mi? Gihun'un oyunun içindeki daha derin rolü yeni sezonun temel odak noktalarından biri. İlk sezonun sonunda kazanan kişi olarak belirli bir ödül kazandı fakat bu ödül onun vicdanını tüketti. Oyunların amacı sadece insanların birbirini öldürmesi değil, asıl hedef insanların zayıflıklarını ve karanlık taraflarını ortaya çıkarmaktır. Her bir oyuncu toplumdaki farklı sınıfları temsil ediyor. Squid Game ikinci sezonu oyunların sadece bir eğlence olmadığını, arkasında büyük bir toplumsal düzeni sorgulayan bir yapının olduğunu gösteriyor. Bu gizemleri çözmek için diziyi dikkatle takip etmek gerek. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.